Oo, merhaba Halit.
Merhaba.
Ne yapıyorsun?
Evet, ders çalışıyoruz. 2024 lgs için.
Ne çalışıyorsun şu an?
Matematik. Allah'ın izniyle istediğim okulu kazanacağım.
Ha, nasıl çalışıyorsun?
Az çalışıyorum.
Bayağı yanlış yapmışsın yoksa yok. Bayağı doğru mu yapmışsın?
Doğrularım daha fazla ya. O kadar da değil.
Evet. Denemeler nasıl gidiyor?
Denemeler iyi gidiyor. Yani ilk üçten düşmüyorum.
Hedefin ne?
Hedefim. Yani istediğim bir otomotiv lisesi var.
Neresi?
Orayı kazanmak. Bursa Nilüfer'de.
Bursa.
Nilüfer.
Ne olacaksın? Otomotivci mi olacaksın?
İnşallah.
Arabaları seviyorsun değil mi?
Çok eski videolardan da
Hep hayatın hep arabayla geçmiş.
ben denedebilir yani.
<laughs> Evet. Bize çalışma tekniğini anlatabilir misin? Nasıl çalışıyorsun?
Benim çalışma tekniğim, ben kitaba hiçbir şekilde işaretlemiyorum. Yanında kağıt bulunduruyorum. İşlemlerimi kağıtlara yapıyorum. Hatta bak bunu doldurmuşum.
Hı.
Şuraya gösterme, o farklı bir şey. Bak gördün mü?
Çin alfabesi gibi bir şeyler yazmışsın.
Yani ondan sonra cevaplarımı da buna işaretlemiyorum. Cevap kağıdım var. Hatta bunun arkası o boşmuş. Bu öbürdü. Neyse. Öyle. Böyle işte. Kitaba işaretleme yok bende.
Hangi konular?
Karekök. Hiçbirini işaretlememiş. Ama böyle çalışma etkili oluyor. Öneririm.
Sadece soru çözüyorsun değil mi?
Yani sadece soru çözüyorum. Ama diğer kişiler çalışabilir. Ve ön hazırlık olarak tüm derslere de çalışabilir. Ben öyle yapmıştım. Okuldaki başarı seviyenizi arttırır yani. Tüm gelecek şeylere, konulara çalışırsanız o konulardan daha iyi bilgi edinebilirsiniz. İlk defa dinlememiş olursunuz yani. Daha çok akılda kalıcı olur. Hadi görüşürüz.